Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Gerek mail ortamında gerek burada muayene sırasında karşılaştığım bazı cümleler var e, ya da bana sorulan şeyler var. Kısaca bunlardan dört tanesini aldım şimdilik. Bu dördü hakkında kısa kısa açıklamalar yapacağım. Bir tanesi gençler arasında çok büyük bir endişe. Aslında sadece gençler değil, yani ileri yaştakilerde de var ama soru şu: eşimi tatmin edebilecek miyim? Onu mutlu edebilecek miyim? İşte e, onu doyuma ulaştırabilecek miyim gibi bir takım endişeler var. E, tabii bununla ilgili video yaz, yapmıştım. Hazal Hazver hikayesi. E, burada cinsellik sırasında kimse kimseyi tatmin etmek zorunda değil. Ne demek bu? Şu demek, sizin göreviniz karşı tarafı tatmin etmek değil. Hem erkek hem kadının görevi karşı tarafa haz vermek. Tabii karşı tarafa haz verebilmeniz için onun nelerden haz aldığını bilmeniz lazım. Yani önce kendini tanıman lazım. Sonra karşı tarafı genel olarak tanıman lazım. Mesela bir erkeksen kendini tanıyacaksın. Nasıl haz alıyorsun bileceksin ve bunu talep edeceksin. Karşı tarafla ilgili, yani bayanlarla ilgili, kadınlarla ilgili genel bilgilerin olacak, cinsel bilgi. Bir de o kişiye ait özel bilgiler olacak. Çünkü genel olan her şey her kadında geçerli değildir. Her kadının, her erkeğin haz alması birbirinden farklıdır. Dolayısıyla görevimiz şu: haz almak ve haz vermek. Herkes kendi tatmininden kendisi sorumludur. Sen haz verdiğin halde tatmin olamıyorsa, mesela orgazm olamıyorsa o karşı tarafın sorunudur. Kendisi çözmelidir. Onun için e, odaklanacağımız konu karşı tarafı tatmin etmek değil, karşı tarafa nasıl haz veririm. Bu da cinsel bilgiden geçer ve karşı tarafı tanımaktan, yani karşı tarafta cinsel iletişimden geçer. Bir diğer durum, ilişki sırasında başka şeyler düşünmek. Özellikle erkeklerin çok sık yaptığı bir eylem. İşte penis vajina ilişkisi sırasında ya da oral seks sırasında ya da mastürbasyon sırasında, yani karşı cinste işte kuzuları saymak, para saymak, işte maçı düşünmek, siyasi şeyleri düşünmek vesaire işleri düşünmek gibi. Ee, bu konuda tabii bilimsel bir çalışma yok. Yani bunu yapınca ne oluyor, ne bitiyor diye çalışma yok ama tecrübeyle ilgili. Yani bunu yapanların çoğu zaten çok başarılı olamıyor. Çok da tavsiye etmiyoruz. Özellikle mesela bir evliyseniz, belli bir zamanı geçtiyse evliliğiniz, on beş yirmi olduysa, yaşınız belli zamanı da geçtiyse, böyle bir durumda tabii haz eşittir sertleşme demiştik. Sertleşme eşittir haz, yani haz almanız lazım. Bunu yaptığınız takdirde hazla ilgili sıkıntılar da ortaya çıkmaya başlıyor. Bu sefer de hani erken boşalmayacağım diye sertleşme problemleri çıkıyor. Ama zaten teknik olarak erken boşalmayı da çok engelleyen bir durum değildir. Bununla ilgili bir video yapmıştım. İlişki sırasında dikkat edilmesi gereken erkekler için dört tane önemli e, konumuz var. Yani dikkat etmemiz gereken şeyler var. Hani ilişki sırasında başka şeyler düşünmektense, koyunları saymak, parayı saymaktansa bunları yapmak çok daha doğru olur. Zaten bunları yaptığın zaman nefes kontrolü, kas kontrolü derken aslında teknik olarak başka şeyler de düşünmüş oluyorsunuz ama e, tabii ki o konu şeye gitmiyor. Haz eksikliğine gitmiyor. Tam tersi hazınız daha da artıyor. E, ilişki sırasında başka şeyler düşünmek çok uygun değil. Evet, uzun süre ilişkide iliş-, ilişki yaşayıp ilişkiye girmeme diye bir şey var. Bu çok yaygın bir durum. Çok da sık karşılaşıyorum. Örnek vereyim, ne demek istiyorum? beş yıl mesela bir kadınla bir erkek beş yıl aynı evde duruyorlar. Ee, evet, yasal olarak evlilik bağları gerçekleşmemiş. Vajinal ilişki dışında her şey yapılıyor. Oral seks, mastürbasyon, yeri geliyor anal seks yapılıyor ama vajinal seks yasak. Ee, tabii bu kadınlar için çok büyük bir problem değil. Bunun yapılmasının sebebi tabii ki kızlık zarı algısı, işte bakirlik bozulmasın vesaire diye. O da çok anlamlı mıdır bilmiyorum ama e, bununla yapıyorlar. Saygı duyuyoruz insanların e, görüşlerine, inançlarına, değerlerine saygı duymak lazım. Ama burada kadınlar için değil de erkekler için biraz bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Çünkü e, ilişkiye, yani bir cinsel eylem var ortada ama hiçbir zaman penis, vajen olmaması, hatta bunun yasak olması. Çünkü yasak kelimesi oldukça önemli. Hep demiş, hep diyorum yani cinsellik yasaklanabilir bir eylem değil. Bunu yasakladığınız zaman bu bir e, vajinal ilişki de olabilir, e, oral seks de olabilir, mastürbasyon da olabilir, başka bir şey de olabilir. Siz istediğiniz bir eylemi yasaklayıp baskılamaya başladığınız zaman bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Özellikle cinsel anlamda. Bunu da çok sık görüyoruz. Yani beş yıl mesela aynı evde yaşıyorlar işte söylediğim gibi. Ee, sonra evleniyorlar. Sonra erkekte sertleşme bozukluğu oluyor. Neden? E, çoğu zaman sürtünerek boşalmış. Zaten vajene girmek yasak. O vajene girmek yasak bilinçaltına atılıyor. Bu bir hipnoz haline dönüşüyor bir süre sonra. E, bir de sürtünerek devamlı haz alıp boşalmayı öğrenmiş. O zaman gerçekten ciddi sorunlar e, yaşanıyor. E, ben yani ne öneriyorsunuz derseniz, yani hani cinsel ilişki, oral seks, cinsel eylemin her türlüsünü yapıp e, vajinal eylemin yapılmaması çok anlamlı gelmiyor bana. E, çok da ahlaki de gelmiyor. E, çok tıbbi hiç gelmiyor zaten. Dolayısıyla bence yani ya hiç cinsel eylem yapmayın ya da yapacaksanız tam cinsel eylem yapın. Sıkıntı çıkmasın. Erkekler açısından sıkıntı çıkabilir. Ha, bu eylem tabii iki üç ay, dört beş ay yapılırsa bunda bir sıkıntı olmaz. Ama benim söylediğim böyle uzun süre, uzun soluklu işlerde. Bununla ilgili videomuz da vardı. Ee, işte e, ilişkide sürtünerek boşalma. Bu eylemin çok yapılması da zaten kendi başına travmatik bir eylemdir. Son olarak partner uyumsuzluğundan bahsediyorum. Bu da Bunu daha çok böyle bana gelen hastalardan ne de maillerden görüyorum. Hocam işte eşim cinsel olarak isteksiz, bunu istiyor vesaire diye. Yani şimdi atalarımızın bir sözü vardır. E, huylu huyuna, şey, huyu huyuna, suyu suyuna, boyu boyuna diye. E, karşı tarafla kadın olun, erkek olun, karşı kişiyle, partnerinizle çok iyi anlaşabilirsiniz, kafalarınız çok iyi uyuşabilir. Ama bir de cinsel uyum diye bir şey vardır gerçekten. Bu cinsel uyumu da yakalayamıyorsak, bunu yakalamak için garip garip anlamsız şeyler yapmak, abartı şeyler yapmak çok mantıklı değil. Çünkü cinsel uyum dediğin şey gibi, yani bir kişi bir kişiye baktığı zaman ilk görüşte onu beğeniyor, seviyor vesaire. Biraz cinsel uyum da böyledir yani. E tabii cinsel bilgisizlik varsa bunu geliştirin. Yani cinsel bilgisizlikten dolayı uyumsuzluk varsa bunun kesinlikle geliştirilmesi lazım. Ama buna rağmen e, hala cinsel uyumsuzluk varsa çok da fazla ilişkide ısrar etmek anlamlı değil. E, bir de e, bu da çok başımıza geliyor. E, mesela adam diyor ki e, eşim işte cinsel olarak isteksiz. Sor bakalım diyoruz, yani cinsel iletişime gir. Neden isteksiz? Kadın diyor ki bilmiyorum. Yani hani daha e, ciddi anlamda sor ya, bak işte hayatımız böyle gitmeyecek. Yani sen niye böyle cinsel isteksizsin? Benden mi kaynaklanıyor? Senden mi? Hatta soruları yazıp veriyorum bazı kişilere. Ya bak git eşine çaktırmadan benim söylediğimi söyleme ama bunları sor diye. Ama tabii bu karşı taraftan e, yanıtlar gelmeyince ne yapacağız deyince yani diyorum ki hani yapacak çok fazla bir şey yok. Bazen cinsel uyumsuzluk olabiliyor. Hani bu şekilde hayatını devam ettirmek istiyorsan ettir, ettirmek istemiyorsan da ilişkiyi sonlandırman gerekiyor. Çünkü gerçekten hani kafalar uyuşmadığı gibi cinsel uyumsuzluk da sorun yaratabiliyor. Ee, kısa kısa bu dört şeyden bahsettim. Başkaları da var. Zamanla inşallah onlardan da bahsetmek istiyorum. Teşekkür ederim.